Ay çakal mı ne o? Duruyor mu malzemelerimiz?
Hı hı.
Niye öyle? Kapıyı zorlamış olabilirler dedin. İnşallah zorlamamışlardır. Allah korusun.
Bunu bir açayım. Çok soğuk ha.
Ne soğuk?
Hava soğukmuş.
Hava bayağı soğumuş ya. Kaça düşmüştür tahminen?
Şu an 5 derece.
5 derece mi?
Gece muhtemelen
Ay. Oradan buradan ses gelince korkuyorum azıcık. Ağaçlardan yapraklar düşüyor ya. Önden arkadan hemen istemsiz bakıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay çok soğuk. Aşırı soğuk. Gece gece kampa gelirsek karşılaşacağımız olay budur biliyorduk ama gerçekten çok soğuk. İçeri ısınsın da çocukları alalım. Tulumda yatacaklar.
Isıtıcı çalıştı mı?
Isıtıcı çalışıyor. Tulumda yatmazlarsa hayatta ısınamazlar. Tulum gene bir miktar ısıtacak. En son burayı böyle bırakmıştım. Bulaşıkları yıkayıp yerleştiririm sonra. Çocukların yatağında böyle bıraktım ama sorun değil. Hemen toparlayıp onları yerine koyalım.
Tamam.
İçine girmezsen ısınmazsın. İçine girmen lazım.
Nasıl geliyordu?
Kalın pijama vereceğim. Sıcacık tutacak.
Yağmur yağıyor.
Babasını böyle alıyor. Baba kapıyı kapa.
Üşüdün mü kızım? Şu suyumuzu halledelim de. Videoyu başlattım da.
Ah!
Bir dakika. Kim o? Eymen. Bir saniye oğlum. Çocuk. Tamam çocuk burada bir saniye.
Ayakkabımı düşecektim.
Getir bakalım elini.
Üf.
Bu olacak mı ki senin ayağına?
Oluyor. Evet, biraz da denedik bakayım getirin. Bunu geçeceğim tabii.
Şu düz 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 bas bakayım.
Zor.
Eymen sen gel.
O bot. O kırmızı botlar da benim.
Ha?
Yok. Onlar benim de. Yok. Bunu nasıl tutayım ben? Bu da bana oluyor bak. Bağladım baba.
Tamam kızım.
Yok, bağladığımız halde.
Ama tam sıkı bağlamadım kızım. Gir çık gir çık yapıyorsun ya karavanı.
Baba ben bunu bir yere Ondan daha en
Ne geldi? <laughs> Biraz çamur olmuş.
Nasıl kalktı? Ay çamur. Örümcek ağı
Çamur olmuş kızım.
Çıkar mısınız? Salatalıklardan başlayacağım ben. Ortaya da bir tane koy. Hı? Çiçek gibi olacak. Çiçek, çiçek, çiçek.
Bir yanmıyor.
Aç oğlum aç. Elini o kadar koyarsan elin yanar. Aç.
Parmağım arada şöyle.
Tamam aç. Aç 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 aç.
Oy. Çanta nerede anne? Sen onu kıs biraz. Ben şu tereyağını koyacağım. Şunu da açar mısın?
Ben ikisine de bakayım mı bir yandan?
Çakmaklarını da yakar mısın? Tamam, koy tabağıma.
Ay.
Bunu ben halledeyim.
Karavandaki.
Karavandaki son mısırın o.
<laughs> Minnacık.
Minik minik. Çalışıyor oraya. Eymen, bu hayatında yaptığın kaçıncı sucuk? Sucuklu yumurta. Hı?
3 veya 2. Aa, ellerim buz
Bak şimdi ısındığı
Üşüdü mü ellerin?
gibi.
için benimki artıyor saat oldu.
Baba sen de oradasan buz gibi.
Dışarısı soğuk. Şimdi karavan içine gideceğiz. Isınacağız.
Baba.
Sen yumurtalarını yavaştan kırabilirsin.
Tamam, ben şimdi bunun yumurtalarını kırayım mı? Kaç yumurta kıracağım anne?
4-5 tane kır.
4 tane kırsın, hepimize yeter zaten.
Az gelebilirse diye.
4 oldu.
Aşağı kısarsan kapanır.
Kapattım.
Aç bakayım.
Şu an 4 oldu Eymen. 4 oldu evet.
Hadi anneciğim içeri gireceğiz. Domates doğradın mı?
Bence o pişti mi? Buldun mu hayatım mısırını?
Mısır unu bitmiş. Kaşar peynir koyalım.
Kapat Emre'cim, altını kapat, yanmasın.
He? Kuymaktan peynir eritmesine geçebiliriz.
Biraz kaşarımız az geldi.
Mısır unu az geldi.
Şimdi mısır mı az geldi?
Bence hepsini at.
Oo. Mis gibi.
Sucukluğunu pişti.
Önce şöyle koyalım oğlum, düşmesin.
Bu güzel.
Böyle yemeği dışarıda yapmanın da şeyi oluyor değil mi? Karavanın içinde hem kokmuyor. Baksana.
Dışarıda daha keyifli bence.
İçeri koyayım mı? İçeri sıcak.
Bir dakika oğlum, götüreceğiz. Aşkım bu da pişti, götürelim bence.
Tamam, Eftal'in işi de bittiyse götürebiliriz kahvaltımızı.
Benimki de bitti.
Bismillah.
Bu ekmek dün tazeydi. Nasıl bayatlamış anlamadım.
Afiyet şifa olsun.
Amin.
Günlere bereket olsun.
Kuymak çok iyi olmuş ya.
Ama bunu gördüğünüz kez.
Nereden aldın onu?
Evet. Şimdi bizim kaldığımız yerde Mustafa abi var. Ondan kestane almaya geldik. Sobayı da yakıyor Mustafa abi böyle sürekli. Böyle güğümlerde de çok otantik <laughs> sıcak suyumuz da var burada.
Şu an ortam var ya, mükemmel. Çay var, çorba var.
Biz kestanemizi alıp şeye gideceğiz.
Kestanemizi de yedik. Yine alalım da gidelim.
Kamp alanında yapacağız. Aynen.
Çok güzel burası. Nasıl lezzetli.
O sevdiriyor mu bana gelince kom yapıyor da.
Gel bir tane kestaneye gel.
No no.
Burası soğusun, bunu sana ayırdım.
Oo.
Bana sahte.
Soğusun bak, bunu sana ayırdım.
Eymen.
Eften. Bu ikisini sana, bu ikisi sana soğusun annem.
Tamam. Aa şu da açılmış çok güzel.
Nasıl lezzetli değil mi? Et gibi.
Onu köpeği besledim. Kediyi de besledim anne. Kediye etimi verdim, köpeğe ekmeğimi verdim.
Kestanemizi alıp yavaştan gidelim.
Evet.
Mustafa abi, biz senden bir kilo bir alalım kestanemizi. Aslında şey de yapabiliriz. Biraz daha fazla alıp.
Şu an benim fazla param yok.
Senin banka hesabın var mı Mustafa abi? Biz yanımıza nakit almamışız. Çok dağın başına geliyoruz diye.
Oğlan üstüne yaparız. Hepsini alırsan.
Hepsi çok olur ya.
Hepsini alsak nasıl yiyeceğiz? Çürütürüz biz.
Çürütürüz biz Mustafa abi.
Sen bilirsin.
Ha.
Biz de şimdi az alalım, gene geliriz. Mustafa amca hep yok mu sende Mustafa amca?
Tamam, bize şimdi bir kilo ver o zaman.
Her zaman var sende.
Kilosu kaç verdi Mustafa abi?
Her zaman derken bir hafta daha devam eder bu iş.
Vallahi.
He.
Haftaya olmaz bu iş.
Abi ben pişmiş istiyorum aga.
O zaman kilosu ne kadardı Mustafa abi?
150 lira.
150 lira. 200 liralık ver bize şimdi.
He. Yanıma bunu aldım çünkü. Cüzdan almadım.
Dur açalım dur.
Şimdi açık mı?
Açalım dur. Dur bir sıfırını açalım dur.
Hadi gidelim.
Ponçik.
İçindeki bütün eti buna verdim, bütün ekmeği buna verdim.
Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun sen? Bak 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 ya.
Gözleri de kapatıyor.
Hoppa.
Eftacığım eğilme. Ayağa kalk, ayağa kalk.
Köpekle aynı anda olursan seni av sanar ve ısırır.
Evet. Evet. Yemek, akşam yemeği hazırlıklarımıza başladık. Kolay gelsin Eymen'cim.
Topçuk var mı? Ha?
Yakalandık. Az sessiz olsaydı.
Evet Eymen'cim, aç bakayım sobamızı. Orayı değil, orayı değil. Bas, heh, aç bakayım.
Şunu şu.
Yanıyor mu? Elektrik derken gaz yağlı. Gaz yağı bitmiş. Aferin benim kızıma. Getir bakayım buraya. Getir bakayım tatlım. Aferin sana.
Kısımda pil var ama pil herhalde bitmiş. Çalıştırma şöyle yapacağız. Bir dakika.
Ama baksana.
Ha, şöyle yanıyor. Tamam. Çakmağa gerek yok. Şöyle. Şimdi çözdüm ben. Eymen. Basılı tutuyorsun. Basılı tut. Bir dakika tam oturtayım ben bir. Basılı tut aşağıya. Tut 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 tut. Yanacak şimdi. Emre'cim sobamız yanıyor mu oğlum?
Hı hı.
Evet, gaz yağlı bir soba deniyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Mis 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 mis.
Bu ne?
Yanık.
Yanık mı?
Yanık yanık.
Hı?
Köz. Kir bak. Yarısı çıktı.
Bir 50 soru daha kaldı değil mi Emre?
Efendim?
50 soru daha kaldı.
Aa, benim ödevlerim bitti. Ben işim var.
50 soruyu da yarın yapsın yani.
Yarın vakit yok.
Gideceğiz çünkü. Bize boyama yaparız. Bak baba çok güzel olmadı mı? Sen görmedin ama.
Oo, olmuş.
Havuç çok güzel ha, bunun yanında eftar.
Bak simsiyah yaptım buralarına.
Kartal yapacak mı?
Onu yapacağım. Ama çok güzel ama buralar siyah değişik.
Gökkuşağı gibi olmuş.
Ha. Ay. Ama şu siyahlığı yaptığım çok güzel olmuş ha. Siyah kısmı. Siyah yapmasaydım kötü olurdu. Siyah çok güzel bir renk.
Oh be, içimiz ısındı.
Şimdi ormanda böyle bir şey bulduk. Elif dedi ki bunlar yeniyor. Ama adının ne olduğunu bilmiyor. İçinden şöyle bir şey çıkıyor.
Yani adını bilmiyorum.
Bademin küçüğü yani. Aha düştü. Bunun ne olduğunu bilenler varsa lütfen yazsın. İnşallah zehirlenmeyiz.
Bence bir şey olmaz.
Hı?
Yendiğini biliyorum da adını bilmiyorum.
Efsane topluyor.
<laughs>
Komşu komşu ne getirdin?
Bademcik.
<laughs> Bunun adı ne Eftal?
Bademcik. <laughs>
Adını Eftal buldu. Bademcikmiş bu. Ha, bunlar toz salan, polen salan mantarlar aşkım.
Aa.
Bak. Bak basıyorsun duman çıkıyor. Çünkü yenen mantar değil abi. Zehirli olabilir. Gel yiyelim. Gel Eftal yiyelim. Getir.
Bekle anne, daha var burada, tutuyorum.
Hı?
Eftal bir sürü toplamış. Bak bundan sonra çekirdeğimiz burada bak.
Aşkım çok yemeyin, dokunur mokunur ya. Allah.
Neresi? Şu an buraya yüzüme çok hava vuruyor.
Evet.
Baba içindekiler pişmiş, alayım mı?
Ha?
Alalım mı? İçinde pişmiş, açılmış.
Biraz daha pişsin bekle.
Baba açılmış komple, neyine pişti?
Ha?
Minnoşlarım nasıl pişmişler ama.
Oo ne güzel pişiyor.
Yapayım mı baba?
Tamam. Ha? Yok bekle bekle.
Aa, çok çok sıcak şu anda babam.
Emir'cim bekler misin? Bak bekle ne demek? Eftal ayağını çeker misin oradan?
Puh. Bunu da koyalım, açılmış. <laughs>
Burada pişerse kestaneleri pişirelim ha orada.
Puh. Puh. Açık gitti.
Baba azıcık daha koyalım bence.
Tamam Eymen'cim bir aynı anda koyalım.
Pişmişken.
Benimki burada bir şey almayın. Bundan alabilirsin ha. İstiyorsan. Sen de alabilirsin Eymen. Durma. Bitmesi lazım bunu yani bugün.
Hı?
Al istiyorsan Eymen, kızmam. Hayır.
Şimdi bir sessiz olun bakayım.
Pişiyor benimki burada.
Sadece kuşların sesini dinleyelim şu an.
Oo, düşecekti. Kal burada.